Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Tatarlara özgü güzel bir şerbetli tatlı tarifimiz var. Katlı kesken, ama isterseniz önce malzemeleri öğrenelim. Bir buçuk su bardağı su, bir çay kaşığı tuz ve alabildiği kadar un. İçi için yarım kilo tuzsuz dil peyniri, kızartmak için ayçiçek yağı, şerbeti için iki buçuk su bardağı toz şeker, iki buçuk su bardağı su ve bir çorba kaşığı limon suyu. Bu etnik kökenli tarife hamurunu yoğurarak başlıyoruz. Öncelikle bir buçuk su bardağı suyumuz var. Bunu yoğurma kabına aktarıyoruz. Az miktarda tuz ekliyoruz tatlı olduğu için. Şöyle bir parmak uçlarıyla karıştırdıktan sonra azar azar un ekleyerek yoğuruyoruz. Ve yapışmıyor. Çok sert bir hamur değil, kıvamı bu. Biz biraz bekletirsek daha iyi olacak. Şöyle un seriyoruz ve kabımızı üzerine kapatıyoruz. Hamurumuz yaklaşık on beş dakika dinlensin. Biz de bu arada şerbetimizi kaynatalım. Tencereyi yerleştiriyoruz. Suyumuzu ve şekerimizi katıyoruz. Ateşi yakıyoruz. Kaynamaya başlayınca da limon suyunu ilave edeceğiz. Bize limonu da ilave ettik. Şöyle iki dakika sonra ateşten alacağız. Artık hamurumuz da dinlendiğine göre şekillendirme aşamasına geçebiliriz. Hamurdan cevizden biraz büyük parçalar koparacağız ve bu şekilde beze yapacağız. Şimdi artık bezelerimizi açacağız. Bezelerimizi bir oklava yardımıyla tatlı tabağı büyüklüğünde açacağız. Ettiğimiz büyüklüğe geldi. Şimdi unu serpelim, bir kenara koyalım. İkinciyi de aynı büyüklükte açalım.
Aynı büyüklükte ikinci hamurumuzu da açtık. Biz tuzsuz dil peyniri kullanıyoruz. Üzerine yayıyoruz. Künefelik peynir de olabilir. Şöyle uçlarına fazla gitmeyecek şekilde yerleştirdik. İlk yaptığımız hamuru üzerine kapatıyoruz. Bir rulet, bir tabak, ne kolayımıza geliyorsa bu şekilde kenarını kesiyoruz. Evet. Şimdi diğer kalan hamurları da bu şekilde hazırlayacağız ve kızartacağız. Tavaya sıvı yağımızı bıraktık. Biraz ısınmasını bekledik ama çok kızmayacak. Tatlımızı atıyoruz. Açık pembe renkte kızardı. Çeviriyoruz. Diğerleri de aynı oranda kızartıyoruz. İlk tatlımız kızardı. Şöyle biraz yağını süzdürelim. Tabağa bırakalım. Ateşi de kısalım. Çok kızgın olmaması gerekiyor. Ve ikinci tatlımızı atalım. Hamurları kızarttık. Şimdi şerbetle buluşma zamanı. Hamurlarımız ılık, şerbetimiz de ılık. Şimdi daha iyi çekmesi amacıyla şöyle bir ortadan kesiyoruz. Bakın harika peynir sünüyor. Bir tane daha keselim. Evet, şimdi fazla değil. Üzerine gene ikinci katımızı koyalım. Birer kepçe şerbet. Arzuya göre kaymakla ve cevizle de servise sunabiliriz. Şöyle bir beş dakika sonra afiyetle yiyebiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümde etnik kökenli, daha doğrusu Tatarlara özgü güzel bir şerbetli tatlı tarifi paylaştık. Katlı Kesgen. En kısa sürede denemenizi ve bizleri hatırlamanızı diliyorum. Hoşça kalın efendim.